Ses çok yüksek arkadaşlar. Böyle bir soket bulup televizyonculardan, teyipçilerden, herhangi bir yerden elinizde varsa da bunları kesip veya dışarıdan alıp ses çıkışlarına bağlayıp anfi kablosuna direkt bağlantı yapabilirsiniz. Soketi daha rahat takabilmek için. Ben bu kadar tahmin etmiyordum sesin daha düzgün, daha yüksek çıkacağını, teyip fonksiyonlarında çalışacağını. Daha önce iş yerimde kullanıyordum böyle bir şey. Ev amfisi. Ototeybine bağlamıştım. Bu sistemi orada denemiştim. Amfi çıkışına bağlamıştım. Düzgün ses çıkmıyor şu. Ben de direkt ses çıkışından amfi çıkışına bağlamadım. Normal ses çıkışını direkt bağladım. Daha yüksek ses çıkışını fark edip burada da denemek istedim. Ve bugün fırsat bulup denedim. Ve çok da güzel oldu. Ordu 52'den herkese selamlar.
La.
Böyle oğlumu da göstereyim bari. Karşımızdaki Ordu Boztepe. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bu kadar video yeter bugünlük.